Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifim var. İster kahvaltıya veya 5 çayını hazırlayabilirsiniz. Önceden kabuklarını soymuş olduğum patatesi ince ince dilimliyorum. Orta boy patates kullandım. İstediğiniz boy kullanabilirsiniz. Lütfen tarifin püf noktalarını kaçırmamak için videoyu atlamadan izleyin. Çok lezzetli ve pratik oluyor arkadaşlar. İnanın 5 dakikanızı bile almıyor hazırlanması. Patateslerimi bu şekilde doğradıktan sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuz serpiştiriyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz patatesler yumuşasın. Üzerine geçecek kadar da su alıyorum ve kenarda diğer malzemeleri hazırlanana kadar dinlendiriyoruz. 2 tane kırmızı soğanın da kabuklarını soyduktan sonra onları da patatesler gibi halka halka dilimliyorum. Bu tarifi ilk defa gördüyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Soğanlarımı da bu şekilde doğradım. Bir kabın içerisine 2 adet yumurta, ardından yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, aynı bardakla yarım su bardağı sıvı yağı alıp karıştırıyorum. İlk olarak sıvı malzemeleri karıştıracağız. İyi bir şekilde karıştıralım. Ardından üzerine 1 su bardağı tepeli olacak şekilde unumu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve yarım tatlı kaşığı da tuz kullanacağız. İyi bir şekilde karıştıralım. Sizlere kıvamını da göstereceğim arkadaşlar. Çok katı veya çok sıvı olmayacak. Kıvamı böyle. Büyük yuvarlak borcamın tabağını yağlıyorum arkadaşlar. Patateslerimi, soğanı ve 3 tam kıyılmış maydanozumu ekledikten sonra hazırlamış olduğum harcın tamamını döküyorum. Bir tane spatula ile her tarafına gel şekilde yayalım. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Birbirinden kolay ve lezzetleri kanalımda bulabilirsiniz. Karıştıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Kahvaltıya ve özellikle 5 çayın yanına çok yakışıyor. Mutlaka denemelisiniz. Ve fırından çıktı. Bir 5 dakika dinlendiriyorum ve dilimleyerek servis yapıyorum. Ben servis esnasında yoğurt ve yağlı biber kullanacağım arkadaşlar. Eğer bu tarifi kahvaltı için yapıyorsanız yoğurt kullanmanıza gerek yok. Tadı harika, içi çiğ kalmayan harika bir tarif. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Sizlerin de çok seveceği tarifler arasında mutlaka olacak. Bir kere denemeniz yeterli olacaktır. Bir dilimi size yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde pişiyor. Servis tabağının içerisine alıyorum ve üzerine yoğurt döküyorum biraz. İster sade veya sarımsaklı yoğurt kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı.
Üzerine yağını dökelim. Kesinlikle içerisi çiğ kalmıyor. Dokusunu da sizler de göreceksiniz zaten. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.